Resmi gazetede yayımlanan kararla birlikte artık kuyum işletmeleri ve vergi levhasında kıymetli maden üretimi veya ticaretiyle iştigal ettiği belirtilen gerçek kişiler haricindekilere kesme altın olarak da bilinen çekili kıymetli madenlerin satışına izin verilmeyecek. Peki, kuyumcularda son durum ne? Vatandaşlar ellerindeki kesme altınları bozdurmaya başladı mı? Ekol T V'de yer alan haberde, muhabir İrem Naz Aksoy hareketlilik yavaş yavaş kapalı çarşıda da başlamış durumda. Tabii sabahın ilk saatleriyle birlikte vatandaşlar kapalı çarşıya gelip ellerindeki kesme altınları bozdurmaya başlıyor. Biliyorsunuz cumartesi günü resmi gazetede yayınlanan karara göre artık kesme altınların satışı kuyumcularda yasaklandı. Tabii kuyumcular derken belirli kuyumculardan bahsetmiyoruz. Tüm esnaftan bahsediyoruz. Hem kapalı çarşıda hem de normal ticari şubelerden, dışarıda cadde üstündeki kuyumculardan bahsediyoruz. Biliyorsunuz önceden sıfır virgül yirmi beş gram, sıfır virgül elli gram gibi altınlar vardı. Onlar da kaldırıldıktan sonra vatandaş bütçe dostu olarak kesme altına yönelmişti. Artık o da kapandı. Bir devir sona ermiş oldu. Haberde mikrofon uzatılan, elinde kesme altını olan ve bozdurmaya gelen bir vatandaş bozduracağım. Normalde sadece imalatçıların bunu alması lazım. Yasaklanması çok iyi oldu. İmalatçılara yarıyor bu, vatandaşa yaramaz bu ifadelerini kullandı. Muhabir İrem Naz Aksoy ise, kesme altınları yavaş yavaş vatandaş artık satmaya başladı. Onun yerine gramla ya da çeyrekle değiştiriyor. Tabii gramına göre de fiyat değişmiş oluyor şeklinde konuştu. Küresel gelişmeler ve belirsizlik ortamı altın fiyatına etki etmeye devam ederken uzmanlar altının bundan sonraki seyriyle alakalı çarpıcı değerlendirmeler aktarıyor. Altın almayı düşünenler için de ciddi uyarılar geliyor. Altın fiyatları ile ilgili Habertürk canlı yayınında konuşan Uludağ Üniversitesi öğretim üyesi doçent Doktor Filiz Er Yılmaz şu ifadeleri kullandı. üç bin dolar üzeri altın çok güçlü bir katalizör gerektiriyor açıkçası ve bu hafta çarşamba günü de Fed'in kararı var. Fed kararları altın için çok önemlidir. Dolayısıyla Fed'in birçok kararını alacağız. Ekonomik projeksiyonları alacağız. Kaç tane faiz indirimi bekliyor onu göreceğiz. Powell resesyon hakkında ne diyecek? Çok yönlü, fiyatlama gücü yüksek bir Fed akşamı geçireceğimiz için altın da son bir haftada çok güçlü yükseldiği için altın tarafında üç bin dolar üzerinde tutulma zor olabilir. O açıdan baskı da görebiliriz, bir düzeltme de görebiliriz. Ama şurası kesin, bu bahsettiğiniz haberin, Trump, Husiler, bir ivmelenmesi görürüz. Ondan sonra çarşamba günü eğer Fed altını desteklerse üç bin dolar üzerinde tutunmayı bu durumu artırabilir. Ama şunu söyleyeyim, yani üç bin dolar üzerinde tutunmadan, gram altın tarafında kabaca üç bin beş yüz elli üzerinde tutunma görmeden altın almamak gerekir. Aşırı yükselen altın var, FOMO etkisi dediğimiz. Altın yükseliyor, bu yükselişi kaçırmayayım korkusuyla elimizdeki yüklü parayla yüklü tasarrufla tek seferde altın almak şu an çok riskli diye düşünüyorum açıkçası. Altın biraz şaşırttı piyasayı. Temel sebebi şu: Trump'ın tarifeleri kaynaklı belirsizlik güvenli liman ihtiyacı yarattı ve altını çok güçlü yükseltti. Bir de Fed'in de resesyon kaygılarıyla iki faiz indirimi değil de ikiden fazla faiz indirimi yapacak olması da ekstra destek verdi. Genel olarak son geçen haftaki güçlü yükselişle birlikte altına dair Hem ons altın hem gram altın hedefleri yukarı çekildi. Şöyle söyleyeyim, üç bin yüz bekleyen, üç bin iki yüz bekleyen yatırım bankaları Amerika'da üç bin beş yüz dolara çıkardı ons altın hedefini. Bu da dört bin Türk lirası üstü bir grama işaret ediyor. Şimdi yaz ayları bizim için önemli. Düğün sezonu, ekstra buradan gelecek bir talepte göreceğiz diye düşünüyorum. O açıdan ben genel olarak altında hala bir yükseliş potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla makul getirinin üzerine bir getiri olacağını düşünüyorum. Ama tabii yukarı yönlü riskler olduğu gibi aşağı yönlü riskler var. Ons altın tarafında üç bin iki yüz dolarlar mümkün olacaktır. Dolayısıyla dört bin, dört bin beş yüz arası bir gram altında çok rahat biz bu yıl göreceğiz diye düşünüyorum seviye olarak. iki bin yirmi dörtün sonuna gittiğimizde zaten hedef üç bin dolardı. Yani biz birçok kurumun üç bin dolarlık hedefini daha yılın çeyreğinde aşmış olduk. İşte piyasayı şaşırtan taraf buydu. Bunun sebebi Trump'ın uyguladığı tarifeler ve bu tarifelerin belirsiz olması. Daha hangi ülkeye hangi tarifeyi ne zaman ne kadar uygulayacağını bilmiyoruz. Karşı ülkelerden de misilleme adımları çok hızlı geliyor. Dolayısıyla bu ciddi bir belirsizlik yaratıyor. Bu belirsizlikle birlikte tabii bir de Amerika'da da resesyon kaygıları, stagflasyon kaygıları da ortaya çıktı. Piyasa bunu da beklemiyordu. Stagflasyonun olduğu, resesyonun olduğu yerde güvenli liman talebi artar. Ez cümle erken gelmemizin ana kaynağı Trump'tır. Trump'ın uyguladığı politikaların belirsizliği yarattığı güvenli limandır. Şimdi bundan sonraki sürede Trump daha ne kadar böyle belirsiz olmaya devam edecek, piyasaları ne kadar rahatsız edecek, bu rahatsızlık arttıkça bu seviyeler yukarı gitmeye devam eder. Fed mecburen resesyon kaynaklı daha fazla faiz indirirse, yine bu altını desteklemeye devam edecektir diye düşünüyorum. Yani uygulanacak politikalar biraz daha seviyeyi belirleyecek diye düşünüyorum. Yatırımcılar altın piyasasında yaşanan gelişmeleri yakından takip etmeye devam ederken, altın fiyatlarına ilişkin detaylar dikkat çekti. Altın fiyatlarında yaşanan gelişmeler birçok kişi tarafından merak konusu oldu. Yatırımcılar arama motorları üzerinde altın fiyatları yükselecek mi sorusunun yanıtını araştırmaya başladı. Peki altın fiyatları yükselecek mi? Altın ne kadar olacak? Altın piyasasında yaşanan gelişmeler vatandaşlar tarafından yakından takip edilirken detaylar birçok kişinin dikkatini çekti. Uzman isim altın piyasasına ilişkin net rakam ve tarih verdi. Türkiye'de en çok tercih edilen yatırım araçlarından birisi de altın olurken, altın piyasasına ilişkin dikkat çeken açıklamalar geldi. Altın yatırımcıları arama motorları üzerinde gram altın yükselecek mi, ne kadar olacak sorusunun yanıtını araştırmaya devam ederken detaylar pek çok kişinin dikkatini çekti. Yatırım araçları arasında en çok tercih edilen altın, peş peşe rekor rakamlara tırmanmaya devam ederken detaylar vatandaşlar tarafından araştırma konusu oldu. Uludağ Üniversitesi öğretim üyesi doçent Doktor Filiz Eryılmaz altın piyasasına yönelik açıklamasında, altın fiyatları üç bin doların üzerinde kalabilmesi için güçlü bir katalizöre ihtiyaç duyuyor.
Özellikle çarşamba günü açıklanacak F E D kararları, altın piyasasını önemli ölçüde etkileyebilir ifadelerini kullandı. Er Yılmaz, altında yükseliş potansiyelinin devam ettiğini düşünüyorum. üç bin iki yüz dolar seviyesini görmek mümkün, gram altın ise dört bin dört bin beş yüz Türk lirası arası değerlere yükselebilir dedi. Altın piyasasında dalgalı seyrin sürdüğü şu günlerde yatırımcıların gözü gram altın fiyatlarındaki hareketliliğe çevrilmiş durumda. Gram altın dört bin beş yüz Türk lirası olur mu? Sorusu gündemdeki sıcaklığını korurken, finans analisti İslam Memiş, yeni değerlendirmeleri ve uyarılarıyla dikkat çekti. Yıl sonu için gram altında dört bin dört bin beş yüz Türk lirası beklentisini koruyan Memiş, kısa vadede sert fiyat hareketlerinin yaşanabileceğini söyledi ve yatırımcılara kritik tavsiyelerde bulundu. Altın piyasasında son haftalarda yaşanan agresif yükseliş dikkat çekerken, İslam Memiş gram altın yatırımcılarını uyardı. Mevcut durumda serbest piyasalarda gram altın üç bin beş yüz elli Türk lirası seviyelerinde işlem görürken, Memiş fiyatların köpüklendiğini ve üç bin üç yüz Türk lirası seviyelerine kadar bir düzeltme hareketinin mümkün olduğunu ifade etti. Memiş, geçtiğimiz haftalarda gram altın bir anda üç bin üç yüz otuz beş T L'ye kadar çekilmişti. Aynı senaryo yeniden yaşanabilir. Kısa vadede altın fiyatlarında böyle sert bir geri çekilme görmemiz sürpriz olmaz dedi. Ancak bu düşüşlerin kalıcı olmayacağını da ekleyerek, yılın ikinci yarısında dört bin dört bin beş yüz Türk lirası hedefini koruduğunu açıkladı. İslam Memiş, özellikle yeni yatırım yapacak olanları uyardı. Elime yeni para geçti, hemen altın almalı mıyım diye düşünenlerin acele etmemesi gerektiğini söyleyen Memiş, piyasanın bu dönemde fırsatlar sunduğunu fakat kısa vadede beklemenin daha sağlıklı olacağını vurguladı. Elinizde hali hazırda gram altın varsa ve acil bir ihtiyacınız yoksa, bozdurmak için acele etmeyin diyen Memiş, yılın ikinci yarısından itibaren yükselişlerin tekrar hız kazanabileceğini belirtti. Özellikle araba ya da ev alma gibi bir zorunluluğunuz yoksa, varlıklarınıza sahip çıkın diyerek altın yatırımcılarına sabırlı olmalarını önerdi. Memiş, ons altın tarafında da benzer bir hareket beklediklerini dile getirerek, ons altında iki bin sekiz yüz doların altına sarkma olasılığı var. Bu yüzden büyük yatırımcılar ons altından biraz uzak duruyor dedi. Fakat uzun vadede altın yatırımcısına umut veren Memiş, piyasada fırsatlar hiçbir zaman bitmez, soğukkanlı olmakta fayda var diyerek yatırımcılara ani alım-satım kararlarından kaçınmalarını tavsiye etti. Öte yandan Memiş, kesme altın yasağıyla ilgili de önemli açıklamalarda bulundu. Vatandaşların elindeki kesme altınları rahatlıkla bozdurabileceğini ve kuyumcuların hurda fiyatından bu altınları alacağını söyledi.